Merhaba arkadaşlar, bugün Rüya Futbol'un yirmi dördüncü bölümünde Süper Lig'de otuz birinci haftanın maç önü programıyla karşınızdayız. Yine yanımda Berkay abi, Kaan ve Ayberk abi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Direkt hız kesmeden ilk maçımıza başlayalım. İlk maçımız haftanın açılış maçı Samsunspor Galatasaray maçı, söz Kaan'da.
Evet. Belki de hem bu haftanın hem de e, kalan sekiz haftalık, bitime kalan sekiz haftalık e, süreçte ligin en önemli maçlarından biri Galatasaray Samsunspor maçı. Samsunspor iç sahada oynadığı, oynadığı için biraz avantajlı gibi gözüküyor ama ben bu maçın aslında Galatasaray lehine çok zorlu olacağını düşünmüyorum. Neden? Çünkü Galatasaray Beşiktaş yenilgisinden sonra bir düşüş dönemine girmişti. Yani moral olarak, taraftar olarak, yönetim olarak bir acaba soruları falan başlamıştı. Ama Fenerbahçe galibiyetiyle kulüp tekrar şan, yani şahlandı. Taraftarıyla, yönetimiyle, hocasıyla, oyuncu kadrosuyla tekrar bir moda girildi. Yani bu havayı, gazı arkalarına alacaklardır diye düşünüyorum. Zaten çok da bir eksikleri yok Galatasaray'ın kadrosu. Bir Barış Alper ama Barış Alper de cezayı şeyde çekecekti Türkiye Kupası'nda. Yani bir şeyleri yok. Samsunspor tarafına döndüğümüz zaman Samsunspor'da tabii çok ümitli değildim ama başkanın açıklamaları, maçtan önceki demeçleri biraz gündem olma çabasında ama yine de o verdiği demeçler bir belki dedirtmedi değil. Hani Galatasaray'ı yenmek için onu bunu yapacağız falan tarzı. Geçen sene böyle açıklamaları yoktu en azından. Bu sene en azından böyle açıklamalar geldi. Samsunspor tarafında Marius döndü. Samsunspor'un bu sezonki en önemli ilk üç oyuncusundan biri. Yani Samsunspor'un direkt bütün atak organizasyonların başlangıcı olan isim. Çok iyi bir sezon geçiriyor tabii ki. Onun haricinde Marc Bola eksikliği var. Bence Marc Bola ve Zeki Yavru da Samsunspor'un bu sezon kilit isimlerinden biriydi. O yüzden Marc Bola'nın eksikliği Samsunspor tarafında biraz üzücü olacaktır. Ama dediğim gibi ben Galatasaray'ın bu hava ve gazla e, galibiyete yakın olacağını düşünse, düşünsem de hem hocanın açıklamaları, Thomas Reis da güzel açıklamalarda bulundu. Hem de başkanın e, açıklamaları beni bir tık daha belki dedirtmeye yaklaştırdı. O yüzden Samsunspor'dan bir sürpriz de beklemiyor değilim açıkçası. Ortadayım yani bu maçla ilgili. İki taraftan da sürpriz çıkabilir.
Beyit, beyit açıklamalar, onu söyleyeyim. Tamamen beyit açıklamalar.
Ya tabii ki öyle de yani
Herhangi bir puan kaybı olmaz. Galatasaray üç puanla yoluna devam eder. Evet.
ben de o düşüncedeyim ama dediğim gibi Galatasaray e, geçen sene nazaran bir değişiklik olduğu için belki dedim yani.
Evet, bir sonraki maçımızda Konyaspor Göztepe maçı. Ligde oynadığı, evinde oynadığı son üç maçı kazanan Konyaspor ve koca sezonda deplasmanda tek galibiyet olan Göztepe'nin maçı. Konyaspor Recep Hoca ile birlikte düşme hattının üstüne çıkmayı başardı. Zaten Berkay abi de söylüyordu Konyaspor'un düşme korkusu olmasın diye. Dediği gibi de oldu. Konyaspor'un artık düşme korkusu kalmadı gibi bir şey. Ama hala performansları biraz inişli çıkışlı, ne kadar kendini üste doğru atsa da.
Ama evinde her zaman iyi bir oyun oynamaya çalışan bir takım ve çoğunlukla da zaten evinde ligde on birinci sırada falandı galiba. Oyuna gelirsek Konyaspor'un Konyaspor'da top rakipteyken altı numarada oynayan Jevtovic savunma hattının arasına girerek beşli bir blok oluşturuyorlar burada. Ortada da bir tek Melih kalıyor. İleride ise Kramer, Alexis, Pedrinho ve o diğer kanatta kim oynarsa genelde Enda oynuyor. Bu dörtlü oluyor. Bu savunma planı rakibin merkezden oyun kurmasını zorlaştırıyor. Ama bu oyun planının Göztepe'ye karşı ne kadar etkili olabilir bilmiyorum. Çünkü Göztepe geriden pasla çıkan bir ekip değil. Direkt oynadığı uzun toplarla ileriye oynayan bir ekip. Topa sahip olmayı çok tercih etmiyor Konyaspor. Daha çok geçiş oyunlarıyla etkili olmaya çalışıyor. Geriden atılan veya degajlarda atılan uzun toplarda hedef Kramer oluyor ve Kramer de bu kafa toplarını indirerek tehlike yaratmaya çalışıyor. Ama şöyle bir dezavantaj var. Kramer'i bu maçta Heliton karşılayacak muhtemelen. Heliton da ligin hava toplarındaki en başarılı oyuncularından biri. Ben Kramer'e karşı fiziksel olarak da kafa toplarında da üstün kalacağını düşünüyorum Heliton'un. Ondan dolayı Konyaspor'un bu planı çok fazla çalışmayabilir. Burada da Recep Hoca bakalım farklı bir, e, şey üretecek mi? Dediğim gibi Kramer eğer bu topları indirirse önünde dedi, az önce bahsettiğim o dörtlü at, e, savunma arkasına doğru koşular yapmaya başlıyor hızlı bir şekilde. Göztepe'nin de savunma aralarında boşluk olabiliyor. Üçlü savunmada özellikle. Bundan dolayı o araları kapatması gerekiyor Göztepe'nin bu maçta. Çünkü dediğim gibi bu hattan Alexic, Pedrinho ve Enda olsun kaçırırlarsa tehlike yaratabilecek oyuncular liste formsuz. Dediğim gibi böyle. Aynı şekilde orta sahada Göztepe'de Doğan ve Deniz'in de Konyaspor'daki bir şeyler üretebilecek oyuncular Alexic ve Pedrinho'ya boş alan bırakmaması gerekiyor. Bu iki isim rahat bırakılırsa pozisyon üretirler. Ondan dolayı pres yapmaları gerekiyor bu ikiliye ve onları bozması gerekiyor. Aslında iki takımın da oyun tarzları birbirine benziyor. Konyaspor'dan da bahsettim az önce. İki takım da toplu oynamayı çok fazla sevmiyor. Daha çok geçişlerle etkili olmaya çalışıyorlar. Göztepe son haftalarda genellikle ilk altmış dakikada dengeli bir oyun oynuyor. Bu taktik midir yoksa farklı bir şey mi bilmiyorum ama maçın son otuz dakikasında ise vites arttırıp kaleye daha fazla gitmeye var, pozisyon bulmaya başlıyorlar. Ben bu maçta da buna benzer bir senaryo bekliyorum. İlk bölümde Göztepe topu biraz daha Konyaspor'a bırakıp daha kontrollü bir oyun sergiler ve son bölümlerde ise hücumda daha aktif olur. Bu ilk altmış dakikalık bölümde Konyaspor gol bulursa, özellikle iki gol bulursa maçı bitirir diye düşünüyorum. Ama şunu da unutmamak lazım. Şunu da ekleyeyim son olarak yani. Konyaspor sahasında rakiplerine çok fazla kolay kolay pozisyon veren bir ekip değil. Bundan dolayı Göztepe'nin bulacağı pozisyonları iyi değerlendirmesi şart. Bitiricilikte Göztepe'nin performansı kritik olacaktır bu maçla alakalı diye düşünüyorum. Berkay abi, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Çok bir şey eklemeyeyim uzamasın diye ben <clears throat> vurucu bir e, cümleyle bitireceğim. Konya evinde Göztepe'ye asla yenilmez.
Evet, bir sonraki maçımızda Beşiktaş-Başakşehir maçı. Direkt topu Berkay abiye atıyoruz.
Beşiktaş Galatasaray galibiyeti hariç son bir buçuk ayda Aldığı sonuçlar ortada. Hmm. Bir buçuk ay çok oldu da bir ay diyeyim. Ondan önce çünkü birkaç galibiyeti var. Karşı tarafa baktığım zaman Başakşehir son iki maçtır kazanıyor evinde ama şey evinde diyorum, e, ligde ama Başakşehir'in de çok iyi oynayarak kazandığını kimse iddia edemez diye düşünüyorum. Yani geçen haftaki Konya galibiyeti de bence Konya'nın net üstün oynadığı bir maçtı. Asla Başakşehir'in galip gelmeyi hak ettiği maç olduğunu düşünmüyorum. Ondan önceki Eyüpspor maçı da Başakşehir'in şanslı olduğu bir maçtı bence. Dolayısıyla Başakşehir'in skorlarına aldanmamak lazım. Her ne olursa olsun da Beşiktaş Beşiktaş'tır. Dolayısıyla önemli bir maç. Defans anlamında iki takımda da eksikler var. Ee, Beşiktaş'ta Emirhan Topçu oynamayacak gibi duruyor bu maçta. Yine Uduokhai zaten yok. Tayyip Talha da cezalı. Ki Tayyip Talha'nın olmaması pozitif bile yansıyabilir Beşiktaş'a. O da ayrı bir konu. Başakşehir'de de Opoku yok diye düşünüyorum yine. Geçen birkaç maçtır da oynamıyor galiba. E, Lima'da aynı şekilde. Defansif olarak zafiyetlerin de oluşmasıyla birlikte bu takımlar zaten maç seçen dengesiz takımlar. Başakşehir'in de öyle bir takım olduğunu düşünüyorum ben. Çok sallantılı bir takım. Dolayısıyla bu defansif zafiyetlerle birlikte gollü bir düello bekliyorum maçta. Kimi kazanacağına dair gerçekten hiçbir e, tahmin oluşturamıyorum. Ama Başakşehir'in dağınık oyunundan ve son iki maçtaki galibiyetinden ötürü biraz daha rahat maça çıkacağı için Beşiktaş'ın daha maçı ciddiye alıp Beşiktaş'ı daha yakın görüyorum galibiyete.
Evet, bir sonraki maçımız Bodrumspor Antalyaspor maçı. Söz Ayberk abi'de.
Bodrumspor son haftaların flash takımı. Küme düşme hattından gitgide uzaklaşmaya çalışan, evinde oynadığı oyununa göz dolduran bir takım. Antalyaspor da son haftalarda aldığı puanlarla kümenin üstünde hani garanti gibi gözükmese de matematiksel anlamda iyi bir yere sahip şu an. Ama maçın kritiğine baktığımız zaman Bodrumspor'un çok fazla puana ihtiyacı var. Çünkü tam sınırda. Son haftalarda aldığı özgüvenle Antalyaspor karşısında da kendi oyununu kabul ettirebileceğini düşünüyorum. Böyle çok aktif, sürekli pozisyonlar görebileceğimiz bir maç olmayacak bence ama Bodrumspor'un skoru alıp kendi oyununu kabul ettirip defans anlamında iyi işler yapıp sonuca ulaşabileceğini düşünüyorum. O yüzden hani maksimum iki üç gol olabilecek keyifsiz bir maç bizi bekliyor bence. Ama Bodrumspor'un galibiyetiyle de sonuçlanacağını düşünüyorum.
Evet, bir sonraki maçımızda e, Kayserispor Kasımpaşa maçı. Kayserispor adına artık her maç final niteliğinde. Düşme hattından sıyrılmak isteyen Sarı Kırmızılılar ligde son iki maçını kazanarak rahat bir nefes aldılar biraz olsun. Rahat demeyeyim. Ama şöyle bir şey var. Kayserispor dediğim gibi düşme hattında ama iç sahada oynadıkları son dört maçın dördünde kazandılar. Bu da moral anlamında ve motivasyon anlamında Kayserispor için bir avantaj. Kasımpaşa ise bu sezonun istikrarsız ama keyifli takımlarından biri. Son üç maçta iki galibiyet ve bir beraberlik aldılar. Ligde dokuzuncu sıradalar ve düşme tehlikesinden uzak bir konumdalar. Genellikle maçları bol gollü geçiyor.
Dediğim gibi düşme hattından uzak oldukları için de bu onlara oyun anlamında biraz daha rahat olma imkanı sağlıyor. Ondan dolayı da keyifli maçlar izleyebiliyoruz Kasımpaşa maçlarında. Kadrolarına baktığımızda her iki takımda da önemli eksikler var. Kayserispor'da Gökhan Sazdağ cezalı. Kasımpaşa'da ise Opoku ve Cafu yok aynı şekilde. Bu iki Kayserispor'da özellikle Gökhan Sazdağ'ın yokluğu büyük bir eksiklik olacaktır onlar adına. Kasımpaşa'nın deplasman karnesi çok iç açıcı değil. Son dört dış saha maçında sadece bir galibiyet alabilirler ve diğer üçünden puansız döndüler. Geçen hafta Beşiktaş'a karşı evinde uzun süre on kişi oynamasına rağmen Beşiktaş son dakikada yedikleri golle üç puanı kaçırdılar. O maçta çok fazla bir etki bıraktığını düşünmüyorum Ko-, Kasımpaşa'da ama daha farklı bir skor olabilirdi o maçta Kasımpaşa adına ama biraz da son vuruşlarda çok etkili olamadılar. Kayserispor'a tekrar dönersek ise geçen haftaki galibiyet onlara moral vermiştir. Çünkü çok uzun bir süre sonra düşme hattının dışına çıktılar. Ve maç eksikleri olmasına rağmen alt sıradaki rakiplerine iki puanlık bir fark atmayı başardılar. Bu da onları bir nebze olsun nefes aldırdı diye düşünüyorum. Bundan dolayı bu maçı kazanıp çok daha rahat bir nefes almak isteyeceklerdir. Bu avantajı da tepeceğini düşünmüyorum Kayserispor'la Jakirovic'in. Ondan dolayı ben Kayserispor bu maçı kazanır diyorum ama karşılıklı gol olur diye düşünüyorum. Ee, bir sonraki maçımız Gaziantep Futbol Kulübü Hatayspor maçı, söz Kaan'da.
Evet, Gaziantepspor maçı. Gaziantep bu sezonun bence flash takımlarından biri. Özellikle Selçuk İnan'la bence fena olmayan bir e, ivme yakaladılar. Hatta küme hattındalardı. Bir anda ilk altıya dahil oldular ki ben oynadıkları futbolun da iyi bir futbol olduğunu düşünüyorum. Bir kere bakacak olursak bu sezon ligde iç sahada en çok puan toplayan dördüncü takım. Fenerbahçe, Galatasaray, Göztepe ve devamında Gaziantepspor geliyor. otuz dokuz puanları var ligde. otuz puanını içeride toplamışlar ve içeride sadece yedi gol yemişler. Bu alanda ligin içeride en az gol yiyen takımı, en yakın rakibine de dört gol fark, yani dört tane daha az yemiş. yedi tane gol yemiş sadece on dört haftada. İnanılmaz bir istatistik bence. Yani Selçuk İnan içeride oynanan maçlarda gerçekten e, gözle görülür bir fark yaratıyor ama deplasmanda bunu pek gösteremiyor şu ana kadar. Ama ben Selçuk İnan'ın da potansiyelli bir hoca olduğunu düşünüyorum. Bir kere sezon başından beri takım çok kötü haldeydi kadro kalitesi olarak. Bence hem sezon başında hem de devre arasında iyi oyuncular transfer edildi. Özellikle Kozlowski e, oyunun takımın beyni olarak bence çok iyi iş yapıyor. Kanatlara döndüğüm zaman Boateng ve Lungoyi gibi süratli ve e, ayağı çok kaliteli olmasa da ligimizin bence yani ligimizin kapsamında iyi denilebilecek futbolcular ki Okere de keza bence fena olmayan tarzda bir forvet. Dediğim gibi hani iyi bir scout işlemi görülmüş bence. Ben ligimiz için fena olmayan bir takım kurulduğunu düşünüyorum. Seneye Selçuk Hoca kalırsa ki bence kalacaktır. Ee, bu kadroya biraz daha ekleme yapılırsa bence hoca e, deplasmanda da bu iç sahada yürüttüğü güzel seriyi deplasmana da yıkabilir diye düşünüyorum. Zaten Hatayspor artık küme düştü bence yani. Evet, resmi olarak düşmedi ama artık düştü diyebiliriz.
Dediğim gibi Hatayspor bu maçta çok varlık gösteremeyecektir. Sadece ligde kalmak isteyen oyuncular olacağı için onlar birazcık farkındalık yaratmaya çalışacaktır. Ama ben Gaziantep içeride bu kadar formdayken çok rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. İçerideki maçları çok gollü geçmiyor. Genel olarak hep alt biten maçlar oluyor. O yüzden iki farkla ya da bir farkla Gaziantep'in ben kazanacağını düşünüyorum.
Bir sonraki maçımızda Sivasspor Fenerbahçe maçı, söz Berkay abi'de.
Fenerbahçe'nin Sivasspor belasını özellikle oldlar diyeyim biraz daha iyi bilir. Sivasspor birçok kez Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolundaki çelme takan rakibi olarak hafızalara kazanan bir kulüp. Ve üstüne üstlük maçın da Sivas'ta olması, e, hava şartları yeteri kadar soğumasa bile sonuçta tabii ki, tabii ki.
Ek bir bilgi verebilir miyim abi bu konu hakkında? Ee, yanlış hat-, e, yanlış hatırlamıyorsam maç pazar ya da pazartesi günü. Ee, o gün Sivas'ta hava durumu eksi altı derece ve kar yağışı bekleniyormuş. Fenerbahçe maçı için haberin olsun.
Evet, tam olarak e, oraya gelmiştim. Bilgi de iyi oldu. Her ne kadar havalar çok soğuk olmasa da diyordum ben de Sivas'ın havası, Sivas'ın ayazı bir başka olur Fenerbahçe maçında. Yıllardır değişmez bu. Dolayısıyla Fenerbahçe'yi kalan maçlar arasında Beşiktaş maçıyla birlikte, ki Beşiktaş'ın da ne oynadığı belli değil. Yani en zorlu maçlarından biri diyebiliriz Sivas deplasmanı. Çok kritik bir viraj Fenerbahçe için. Çok ilginç de bir istatistik vermek istiyorum izleyicilerimize. Daha önce Mourinho ve Rıza Çalımbay UEFA Avrupa Ligi'nde karşılaşmış iki teknik direktör.
Hayda.
Bu, bu iki maç, e, iki yani ayaklı maç olduğu için iki kere karşılaşmış durumdalar. Mourinho evinde kazanırken Denizli'deki maçta Rıza Hoca Denizli'nin hocası iken Mourinho Denizli'yi halledememiş bir hoca, onu söyleyeyim. Ee, böyle değişik bir detay var yani. Rıza Çalımbay'ın daha önce Mourinho'dan puan koparmışlığı da var kendi evinde. Ve Mourinho'nun şamp- Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptığı Porto'dan bahsediyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim. UEFA Ligi'nde. U E F A'da.
Hangi takımla yapmış abi onu?
Dolayısıyla Denizlispor'la Rıza Hoca'yı soruyorsan.
Ha tamam, okey.
Ee, dolayısıyla enteresan bir bilgi bence bu. Çoğu kişi bilmiyordur bu bilgiyi. Değişik bir bilgi vermiş olalım. Fenerbahçe'nin kendi oyununu oynaması gerekiyor her şeyden önce. Mourinho'nun bence her maçta kendi oyununu oynadığını görmüyoruz Fenerbahçe maçında. Yani maçtan maça değişik değişik şeyler dönüyor. Aslında bakarsak bu maça göre plan yapma gerçekten iyi bir şeydir. Bunun eksikliğini de gördüğü yıllar oldu Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın e, sabit o. Mesela Jorge Jesus sabit bir futbol oynatıyordu ve kendi futbolunu oynatmaya çalıştığı bazı maçlarda sıkıntı yaşıyordu. Eğer şifresi çözülürse e, futbolunun. Büyük maçlarda bence bu o maçlardan biri oluyordu. Ama Fenerbahçe Sivas karşısında bence çekinmemeli. Bu önyargıları kırmalı ve normal futbolunu oynamalı. Kadro olarak çok güçlü. Fenerbahçe'nin eksiği de yok. Tam kadro. Ee, Sivas'ta da çok etkili olacağını düşündüğüm eksikler yok. Geçen haftaki oynadığı on bir ile sahaya çıkacaktır muhtemelen.
Ben Fenerbahçe'nin uzun zaman sonra bu Sivasspor olayından kurtulup bu sene kazanarak devam edeceğini düşünüyorum. Hı hı.
Talisca Trabzon maçında kilidi açan oyuncu olmuştu. Bu maçta da öyle bir performans gelir mi sence? Kilidi açabilir mi?
Güzel bir soru. Talisca o gün şanslıydı da biraz. Çünkü girer girmez Fenerbahçe'nin de taksi olarak güzel değişiklikler yaptığını gördük oyunda ve çok fazla fırsat bulmuş oldu ama tabii vurduğu vuruşlar da çok klas. Ama orada sonradan oyuna girmesinin etkisi de olduğunu düşünüyorum. Talisca hala fiziksel olarak yeterli seviyede değil bence. Orada biraz daha e, hani dinç girip daha rahat ettiğini düşünüyorum. İlk on bir başlarsa kilidi açan oyuncunun Talisca olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Hatta ilk yarı gol sesi çıkmayabilir bence Sivas'ta. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim abi.
Ben olsam yine Talisca'yı hamle oyuncusu olarak kullanırdım. Bu soğuk havada biraz otur derdim. Sen hemen üşüme. Biraz bekle.
<laughs>
Ben Maximin'le falan bir rakibi yorayım yine. Ee, o şekilde kullanırdım şahsen.
Mantıklı.
Evet, bir sonraki maçımız Karadeniz derbisi Trabzonspor Rizespor maçı. Söz Ayberk abi'de.
Karadeniz derbisinde ise Trabzonspor evinde Rizespor'u konuk ediyor. Son hafta Fenerbahçe'ye dört gollü bir mağlubiyet yaşadı Trabzonspor. Aslında kadro kalitesi iyi ama yeni planlamaya gidilen bir kulüp. Yani Rizespor'da hani şapkadan tavşan da çıkartabilecek bir takım ama son haftalarda istediğini çok alamıyor. Yani karşılıklı gol pozisyonlarının olduğu, yüksek golün de olabileceği bir maç olarak görüyorum ben bunu. Trabzonspor'un özgüven açısından bu maçı galip gelmek istese de Rizespor'un bence karşı çıkabileceğini, direnç gösterebileceğini düşünüyorum. Yani maçın beraberlikte bitebilmesi bence çok opsiyonel gözüküyor. Zevkli bir maç olacak ama.
Evet, şimdi haftanın kapanış maçına geldik. Eyüpspor Adana Demirspor maçı. Söz Berkay abi'de.
Evet. Şimdi Adana Demirspor'un durumu zaten ortada. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Bu maç ilgili, ilgili de çok fazla konuşmayacağım zaten. Adana Demirspor sıkıntılı sürecinde artık e, Ayberk de anlatmıştı zaten. Belli oyuncularını artık yani ikinci ligde neler ne yapacak onun planlamasını yapan, genç oyuncularına şans vermeye çalışan bir kulüp haline geldi. Dolayısıyla bu maç artık değişik bir maç yani rakibi kim olursa olsun Adana ile oynanan maçlar. Eyüpspor da çok iyi başladığı ligde sıkıntılı bir gidişata girdikten sonra en azından son dört maçında ligde iki galibiyet aldı. Yani ilk baştaki haline göre iyi değil ama en azından son dört maçta iki galibiyet aldı.
Dolayısıyla toparlanma sürecinde diyebiliriz Eyüp için ve bu da Eyüp için evinde de oynamasıyla birlikte büyük bir fırsat Adana Demirspor maçı. Skor anlamında da ben Eyüp'ün biraz kafasının rahatlaması gerektiğini düşünüyorum. Eyüp son dönemlerde gol atma konusunda sıkıntı yaşayan bir kulübe dönüştü. Yani son maçlarına baktığımız zaman, e, son beş altı maçta falan iki gol attığı maç yok olabilir Eyüp'ün. Dolayısıyla hatta şu an bir, bir yandan açtım. Bilgisini de vereyim direkt.
Yok, bir tane var Konya maçı.
Son, son on maçında bir kere sadece iki gol atmış. Daha gerisini de görmüyorum. Son on maçta sadece bir kere iki gol atmış. Dolayısıyla sıkıntılı bir, e, gol atmak konusunda sıkıntılı bir süreçte. Bu maçla ilgili en önemli bence şey Arda Turan Hoca'nın maçı biraz gollü bitirip bu gol yollarından uzak kalmış futbolcularını biraz böyle gole ısındırması lazım. Çünkü futbolculukta bu vardır. Forvetler özellikle çok yaşar bunu. Birkaç hafta gol atamadıktan sonra bir elden ayaktan kesilme olur. Atabileceğini de atamamaya başlar. Stres yaşar.
Evet.
Bence Eyüplü futbolcuların bazılarında şu an bu stres var. Ahmet Kutucu'nun sadece gidişiyle alakalı değil bence bu düşüş. Genelde bir düşüş var mesela. Yani şu Mehmet Yan falan bu maç gol atıp mesela bir formu tekrar girmesi lazım. Hatta mümkünse mesela şu maç Mehmet Yan hat-trick yaptı mesela ligin kalan bölümünü bir başka oynar. Öyle söyleyeyim. Talisca da Fener'de aynısını yapacak muhtemelen mesela. Dolayısıyla o anlamda Eyüp için önemli bir maç.
Ben bu maç hakkında şunu söylemek istiyorum. Bence bu maç Emre Mor'un yıldız, yıldızlaşacağı ve parlayacağı maç olacak. Yani şu anlamda e, maç reytingi olarak ben ona yakın bir reytingle maçı bitireceğini düşünüyorum.
Güzel bir yorum. Yani Emre zaten savunma zafiyeti olan insanları kevgire çevirebilecek bir futbolcu. Bu maçta da bu konuda faydalanabilir bu durumdan.
Evet, şimdi son bölümümüze geldik. Tahmin bölümüne, her maç önü videosunda yaptığımız gibi. İlk maçımız Samsunspor Galatasaray maçı. Kaan.
E, üzülerek Galatasaray üç puanı alır diyorum.
Berkay abi.
Galatasaray bir farklı kazanır.
Ayberk abi.
Samsunspor Galatasaray maçında ben gollü bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Yani Samsunspor da bence gol bulacak ama yani dört iki, üç iki tarzında bir skorla Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum.
Ben de Galatasaray iki farklı kazanır diyeceğim. Bir sonraki maçımızda Konyaspor Göztepe maçı. İki taraf için de zorlu bir maç. Ama ben seyir zevki düşük, temposu düşük bir maç bekliyorum. Ondan dolayı bir birlik bir skorla beraberlik bekliyorum. Ee, Berkay abi.
Hmm. iki bir Konya kazanır.
Kaan.
Gurme bir tercih yapacağım. Ben iki iki maçın berabere sonlanacağını düşünüyorum ve iki tane de penaltı, penaltı çalınacağını düşünüyorum.
Ayberk abi.
Konya Göztepe maçında ise yani iki buçuk alt bitecek bir maç bence. Göztepe de son haftalarda çok formda değil. Konya'da kendi evinde iyi oynayabiliyor. Berkay Bey konuda zaten çok iddialı. Son haftalarda da çok güzel bir istatistik yakaladı bu konuda.
Yani düşük bütçeli bir maç bekleyip Konya'nın galibiyet olabileceğini düşünüyorum.
Evet, Beşiktaş-Başakşehir maçı Berkay abi.
Çok zorlandığım bir maç. Ee, berabere biter diyeceğim.
Kaan.
Ee, ben abime katılıyorum, beraberlik diyorum. Alt ve beraberlik.
Ayberk abi.
Beşiktaş-Başakşehir maçı. Ya Beşiktaş'ın güncel durumunu herkes biliyor tabii ki. Ama Beşiktaş böyle büyük maçları sever. Başakşehir de bence bu maçlardan biri oluyor. Kendi evinde taraftarının önünde artık taraftarını mutlu etmesi gerekiyor. Yani iki birlik bir skorla Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum.
Ben Başakşehir üç bir kazanır diyeceğim. E, Bodrumspor Antalyaspor maçı Ayberk abi.
Bodrum Antalya maçına dediğim gibi Bodrum'un bir sıfır veya iki sıfırlık bir galibiyetini bekliyorum.
Kaan.
Ee, ben bu maçta iki tarafında beraberliği oynayacağını düşünerek yine beraberlik diyorum.
Ben geçen haftakine benzer bir senaryo yapacağını düşünüyorum Bodrumspor'un ve bir sıfır kazanacağını düşünüyorum. Berkay abi.
Ben direkt temkinli bir futbolla sıfır sıfır pozisyonun çok az olduğu bir maç bekliyorum.
Evet, Kayserispor Kasımpaşa maçı. Ben Kayserispor gollü bir maç olur ve üç bir falan kazanır diye düşünüyorum. Berkay abi.
Ben Kasımpaşa'nın bu hafta kazanacağını düşünüyorum artık.
Kaan.
Ben bu maçın dört buçuk üst ve Kasımpaşa galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ayberk abi.
Kayserispor Kasımpaşa maçı bence haftanın en keyifli maçlarından biri olacaktır bu. Ben bu maçta Kasımpaşa'nın deplasmanda garip galibiyetler aldığını düşünerekten Kasımpaşa'nın iki farklı galibiyetini yazıyorum.
Gaziantep Futbol Kulübü Hatayspor maçı. Kaan.
Gaziantep bir ya da iki farkla kazanır.
Ben de bir ya da iki sıfır kazanır diyeceğim. Berkay abi.
Ben de gol yemeden kazanacağını düşünüyorum.
Ayberk abi.
Gaziantep Hatay maçı, ben handikap bir derim bu maça. En az üç sıfırlık bir galibiyet Antep tarafını bekliyor.
Evet, Sivasspor Fenerbahçe maçı. Berkay abi.
Fenerbahçe üç bir kazanır.
Kaan.
Fenerbahçe iki farkla kazanır. Gollerden biri Talisca, diğerini de Oğuz Aydın atar.
Ayberk abi.
Sivas Fenerbahçe maçı bence Fenerbahçe'nin en zor maçı bu. Bir de mevsim dışında kar yağması beklenen bir maç. Yine zorlu koşullarda oynanacak bir maç. Ama Fenerbahçe'nin üç bir, iki bir tarzı bir skorla galip geleceğini düşünüyorum.
Ben de şöyle bir tercih yapacağım. Maç doksana kadar berabere gider. Sonra ikinci yarıda oyuna girmiş bir oyuncu gol atar ve Fenerbahçe bir farkla kazanır. Ee, Bir sonraki maçımız Trabzonspor Rizespor maçı. Ayberk abi.
Trabzon-Rize maçında da beraberlik öngörüyorum. sıfır sıfır, bir bir tarzında.
Kaan.
Ee, Karadeniz derbisi. Fatih Tekke Hoca affettirmesi lazım kendini. Ben Trabzonspor rahat kazanır diyorum.
Berkay abi.
Trabzonspor iki bir kazanır.
Ben de Trabzonspor kazanır diyorum. Eyüpspor Adana Demirspor maçı Berkay abi.
Eyüpspor en az üç farkla kazanır diyeyim.
Kaan.
Ben de karşılıklı gol ve en az iki farklı Eyüpspor kazanır diyorum.
Ben de üç bir ya da dört birlik bir skorla Eyüpspor kazanır diyorum. Ayberk abi.
Eyüp Adana maçında ise yani Adana direnç gösterse de ilk golü yedikten sonra dağılan bir takım dedim daha önce. O yüzden Eyüp ilk yarı iki üç sıfır atıp ikinci yarıda bir altı yediyi bulabilir bence. Moral tazeleme maçı olabilir bu.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, Berkay abi, Ayberk abi ve Kaan'a geldikleri için teşekkür ederim. Ee, açıklama kısmında Instagram hesabı var.
Rica ederiz.
Rüya Futbol'un, Berkay abinin matematik hesabı var. Aynı şekilde YouTube kanalına abone olup videoya da like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.